Bu pulluğumuzda pulluk canavarı olarak nitelendiriyorum ben. Çift gövdeli, özellikle 250 beygir ve üstü traktörler için 6'lı, 7'li, 8'li, 9'lu olarak üretmekteyiz. Pim kesen ister pistonlu ister cıvata ayarlı olarak da üretimimiz mevcuttur. Pim kesen pulluğumuz az taşlı yerler için kullanılmaktadır. Mısır yerleri, ayçiçek yerleri içindir. Yerden yüksek, geniş ara olarak nitelendiriyoruz. Pim kesen dönerli pulluğumuz az taşlı yerler için kullanılıyor tekrar. Gördüğünüz gibi cıvata ayarlıdır. 12, 14, 16 numara olarak ayarlanabilir. Dönerli pulluğumuz da çizi içi çizi dışı tarlada çalışmaktadır. Cıvata ayarlıdır. Kuyruk toplaması vardır. Varyo sistemimiz mevcuttur. Yeni ürünümüz bağ bahçe için ağaç arasında kullanılmaktadır. Kızaklı sistem ağaçların sürüm esnasında ağaçların dibine rahatlıkla yanaşıp sürümünü düzgün bir şekilde gerçekleştirmektedir. Kızaklı bahçe pulluğumuzda ülkemize hayırlı olsun. 5. Holde Konya Tarım Fuarı'nda tüm çiftçilerimizi standımıza bekliyoruz.